Evet arkadaşlar, şimdi e, üç yüz on watt güneş paneli normalde M P P T yetmiş beş on beşin kendisinden daha fazla güç veriyor. Elimde bol bol yetmiş beş on beş olduğu için ikisini birlikte bağlamak istedim. Şimdi ikisini birlikte bağladığımda aküye giden akım on nokta kırk beş. Her birini teker teker ölçtüğümde de on dört volt dört nokta dokuz amper kadar, yani beş amperden ortalama şu an on amper veriyor. Şu an diğerinin bağlantı için kablom olmadığı için tekiyle sadece deniyorum. Her iki cihaz da şu an absorpsiyon modunda çalışıyor. Aküm dolu olduğu için.